Merhabalar dostlar. Hop. Seni çekerim ha. Neyse dur. Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Ye- Yepyeni bir Wild Rift videosuyla karşınızdayım. Bugün Ejder koridorunda destek olarak oynayacağız. Bakalım. Şöyle minyonların arkasından da çıkmıyor, görüyor musun? Evet, dürtelim. Tamam, geri çık.
Geri çekil.
Ya tutuşturu bilerek attım. Pek ilerleyemesinler şimdi. Ormandan gelen de olabilir. Bu beni kule altına çekebilir. Geri çekil.
Geri çekil.
Çok güzel.
Saldırı altında.
Son vuruşunu alayım. üç olacağım. Ormancılar nerede karşının? Buradan genge gelmesin. Aha gelmiş gelmiş gelmiş.
Takımından biri katledildi.
Ya be kardeşim be. Ah be kardeşim be. Ya tam bir malsın ya. Allah tam bir malsın.
Alt kule saldırı altında.
Gel bari hadi.
Üst kule saldırı altında.
Gel de şu minyonları al.
Başla. Geri çekil.
Çok güzel. <laughs> Oh, bu daha iyi oldu.
Katledildi.
Base attı.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Da biraz geriden oyna, geriden.
Geri çekil. Rakip katledildi.
Of. Tam çekecek şimdi bunu. Geri çekil ya.
Geri çekil.
Neyi zor oğlum bunun bu kadar. Base atalım mı?
Son nefesini verdi.
Belki bizim Fizz de vurmak ister ya. Allah seni kahretsin. Geri zekalı çocuk. Karşıda kaç tane büyücü var? İki değil mi? E güzel, tamam. Biz ilk itemle çıkıyoruz. Zeke. Tamam, bu iyidir. İlk item severim, tamam.
Üst kule saldırı altında.
Bir tane de buraya atalım.
Rakip katledildi. Ejder ortaya çıktı.
Hadi al şu minyonları, haydi.
Takımından biri katledildi.
Aa, ikimiz de çok kötü çektik. Harbi diyorum bak. Ay. Çok güzel fake. Güzeldi, güzel güzel. Al bunu.
Orta kule saldırı altında.
İyi, ben alayım madem.
Alt kule saldırı altında ve rakibi katletti.
Çok güzel.
Geri çekil.
Geri çekil bence. Neyse, dalabilirsin. Artık o senin kararın da. Benim direkt bir tane zırh botu çıkmam lazım. Hemen şuradan bir tane zırh botu önerelim. Bam. Geliyorum. Geliyorum ama lütfen geri kaç bak. Alacağız orayı ya. Rahat ol bak. Ben kaçım? üç iki yüz. Sen dört buçuk. Onlar kaç?
Seriye bağladı.
dört iki yüz. üç dört yüz. Yani aşağı yukarı aynıyız.
Vadinin alameti ortaya çıktı. Geri çekil.
Çok sıkıntı oldu ya. Ultisini. Hayır hayır hayır. Uf. İyi kaçtı harbi diyorum bak.
Saldırı altında.
Oh oh oh. İyi kaçtı. Fizz, Fizz Allah seni kahretsin. Hiçbir boka yaramıyorsun. Orman dönüyor, orman dönüyor. Allah kahretsin. Bizim ormancı iyiydi. Adam gibi bir gank gelemedi bize ya. Neyse, sorun yok, güzel.
Üst kule saldırı altında.
No no no.
Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı. Orta kule saldırı altında.
Hadi al şunları ya. Evet.
Aman vermiyor.
Bu kule açılacak. Şöyle.
Kuleye saldır.
Saldır kuleye.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Buraya kadar. Başla. Geri çekil. Başla. Geri çekil. Geri, geri çekil. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Bana verdiği diğer item ne? Hmm. Koruyucu ve küçük. Neyse. Bu güzel ya.
Orta kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı. Bir rakibi katlettin. Başla. Alt kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında. Devre kesilmez. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Orta kule Saldırı altında rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Baron Nashor ortaya çıktı.
Şimdi
Bir rakibi katletti. Rakip katledildi.
iyi var, iki tam olduk. Güzel. Güzel.
Rakip katledildi. Buraya kadar. Bir rakibi katletti. Takımın ejderi katletti. Rakip şampiyonu katledildi. Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Rakip ikiledi.
What are you doing man?
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Buraya kadar. Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Aman vermiyorsun. Katliam.
<laughs> Fizz gene orman dönüyor ya. Kafasına soktum.
Başla. Geliyorum. Başla. Son nefesini verdi. Rakip katledildi. Buraya kadar. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Rakip üçledi. Seriye bağladı. Rakip katledildi. Katliam.
dörtte dört, beşte beş, altıda altı kafanız. Aslında hazır.
Tehlike.
dokuz yüz kalmış gerçi ya.
Sağ kule saldırı altında.
Tamam. Sonra şunu öner ama şunda kal.
Tehlike. Sağ kule saldırı altında.
Tamam.
Geliyorum. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Bir rakibi katlettin. Rakip katledildi. Ejder ortaya çıktı. Tehlike. Seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gel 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 gel.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Başla. Geliyorum.
Oğlum o kadar da değil lan, dur.
Geri çekil. Aman vermiyor. İkide iki. Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi. Son nefesini verdi. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Rakip ikiledi. Geri çekil. Alt kule saldırı altında.
Bizim Fizz Evelynn'i zor.
Kule yıkıldı.
Bir anda dalarsa imkanı yok. Tamam, bizim iş çıktı. Bizim boyut ne durumda?
İnhibitör kulesi saldırı altında.
sekiz yüz. Ondan sonra bir büyü daha çıksam mı? Yok oğlum, Akali Buff gibi iyi var. Yani sıkıntı.
Kule saldırı altında.
Bir tane daha şey çıkmam lazım. Ondan sonra da koruyucu melek çıkayım.
Rakip şampiyondan uzaklaş. Orta kule saldırı altında. Rakip takım ejderi katletti. Katledildi. Rakip katledildi.
Kanka yetenek falan kalmadı.
İkide iki.
İyi var, güzel güzel. Çok güzel.
Rakip
Tamam.
geliyorum.
Kanka köpek gibi oldum lan. üç yüz beş zırh var. Daha da zırh çıkacağım. Çünkü bir tek Evelynn var bana vurabilecek. Yani yapacağım bir şey yok.
Geri çekil. Aman
Tertemiz. Baksana şu zırha. Diyeyim hasara bakıyorum gene için. Aynen öyle. Güzel güzel. Güzel tamam güzel tamam. Canımın yarısını yine cins vurmuş. Aynen bu itemi acilen çıkmalıyım. <laughs> Oğlum ne kadar tryhard bir maç lan. Kayıtta mıyım? Harbiden kayıttayım moruk. Ahan da teslim oldular. Vay be güzeldi. Güzel maç. Güzel maç. <laughs> Tamam evet tahmin ediyorum. <laughs> Tahmin ediyorum. Evet şu anda bakıyorum. Ee, yedi yedi on altı yirmi altı bin hasar almışım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri <laughs> açabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.